Arkadaşlar Omaç'ın serüveni başlıyor. Türkan abla sağ olsun bu işin uzmanı. <laughs> Anneme tereyağını getirdi.
Ya Allah ya Bismillah. Şimdi önce tereyağı koyma, dur.
Ha, dur ama.
Koyma koyma.
Önce suya Türkan abla.
Biraz.
Evet, ilk önce sıvı yağdan başlıyoruz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Süpersin. Evet, omacın tereyağı konuyor.
Biraz sıvı yağımız biraz ısınsın.
Ayçiçek yağısı. Şimdi tereyağı konacak. Evet.
Kaşığımızı alalım. Kaşık.
Türkan abla bu tarafa dön. Şimdi Türkan abla ayçiçek yağını koydun değil mi?
Evet. Onu biraz ısındıktan sonra tereyağısını koyacağız.
Ayçiçek. Evet. Evet.
Sonra ekmeklerimizi bak böyle böyle parçaladık.
Hazırladınız. Nasıl yapın? Yufkadan.
Yufkadan, evet, parçaladık, ekmeklerimizi parçaladık.
Evet. Evet.
Sonra bunları atacağız. Şu önce yumurtasını atacağız, pişecek.
Şimdi ondan sonra yufka.
Sonra yufkalarımızı atacağız, kavuracağız.
Tamam.
Sonra omacımızı afiyetle, evet, ikram edeceğiz.
Servisine verecek değil mi şimdi? Yapılış şekline bakacak arkadaşlar. Hı.
Ama atacağız şimdi.
Hı. Omacın tereyağı.
Tereyağının hepsini mi atayım Yasemin?
Yok abla yarısını.
Çok değil mi bu?
Evet yani.
Nasıl? Bıçak verin bir tane.
Hı. Hı. Tereyağı oluyor.
Maşallah tereyağımız da
Süper abla.
Süper.
Akdağ Madeni'nin tereyağı.
Evet, tereyağımızı attık.
Şimdi burada omaçın abla şey yumurtası kırılıyor omaçın.
Yumurtası kırılıyor. Yumurtasını hazırlıyoruz.
Evet, bir yanda da tereyağı hazırlanıyor. Türkan abla kaç yumurta kıracaksınız?
Buna 20 tane, 15-20 tane yeter.
20 tane. Nasıl abi? Ramazan abi sen omaç seviyor musun Ramazan abi?
Severim.
Ramazan abi de burada çayda. Evet Ramazan abi nasıl çay?
Yozgatlı olunur da o maç sevilmez mi?
Değil mi? <laughs>
Nerede kahvaltıda çok güzel olur. Yiyenlere afiyet olsun.
Dün belediye başkanı diyor ki yukayla diyor yukayı sürüp yürüp yok diyor.
Aynen.
<laughs> Ekmeği yok diyor.
Ekmeğine ekmeği yiyor. Öyle.
Evet.
Sağ olasın Murat Bey.
Çaylar hazır.
Çay yapıyorum. Çayları hazırlıyorum.
Evet Ramazan abi. Emek güzel abi.
Böyle işte. Aynen öyle.
Evet.
Çalışıyoruz.
Evet ablam da burada çırpacak.
Hemen çırpalım.
Hazırlandı yumurtası.
Kaşık, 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 kaşık.
Burada var, gel.
Abla bu omacın yumurtası değil mi?
Evet, yumurtasını iyice çırpıp sonra yağın içine katacağız.
Evet.
Tereyağının içine bu pişecek.
Evet.
Sonrasında da ekmeğini koyacağız. Aşama aşama zaten göreceksiniz yapılışını.
Ninelerimizin, annelerimizin yaptığı zamanında
Evet. Sabah kahvaltısına mı bilirdi bu abla, yoksa devamlı bu gün içinde de yapılır değil mi?
gün içinde de yapılır. Doyurucu olduğu için,
5 çayına böyle değil mi?
ekmekle yapıldığı için, doyurucu olduğu için her öğünde yiyebilir.
Evet. Yenebilir.
Börek tadında oluyor çünkü.
Evet.
Erimedi mi?
Eridi, az kaldı.
Ama varsa yine
Türkan abla sen nerelisin?
Ben Sarıkayalıyım.
Sarıkayalısın.
Evet.
Nerede, hangi köy?
Köyüm Sungur.
Sonra. Ha, doğru.
Sorgun'a bağlı Sungur ama ben Sarıkaya'da doğmuş büyümüşüm.
Sayılır. Haydi bakayım abla, yumurta gidiyor. Az taktı. Bunun yağı önemli değil mi? En önemli yağ, tereyağı.
Aynen.
Tabii ki. Tereyağı olmadan tadı olmaz.
Olmaz değil mi Türkan abla?
Buna lezzeti veren tereyağıdır. Tamam, getir koy.
Evet, yumurtası geliyor.
Evet, şimdi yumurtasını koyuyoruz.
Omacın yumurtası tereyağıyla birleşti.
Oo.
Kokusu yeter ya.
Vallahi bak.
Bunu söyledim ya.
Hoş geldiniz kızlar.
Süper süper abla.
Yasemin şunu kaldır, ekmeğini buraya koy.
Evet, ekmeği geliyor şimdi Türkan ablam. Türkan abla bu tamam pişecek değil mi?
Evet, tamamen piştikten sonra ekmeğimizi ekleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar omacın serüveni devam ediyor an itibariyle.
Amacı şöyle savra savra atalım bu sefer.
Ha.
Bak böyle kuruluğu da iyi olur. Bak sen.
Bizim olmazsa olmazımızın Yozgat'ımızın omaç bunu doyurucu bir.
Çabuk. Patates koyayım.
Yok orada.
Sonra aklıma geldi. Ha, doğru dedim. Banu'ya vermiştim onu.
Evet, omacımızın şimdi ekmeğini katıyoruz.
Evet. Ablası geldi. Omacımızın olmazsa olmazları buraya geliyor. Yumurta.
Ya gene az oldu.
Evet.
Şimdi. Evet Türkan abla.
Evet, şimdi ekmeğimizi kattık.
Evet.
Karıştırıyoruz iyice yağını içine alsın diye ekmeklerimiz.
Evet.
Bolca
Burada bir daha var.
Bir daha var.
karıştırıyoruz. Aman ondan pek çok oldu kız. Buna yeter.
Bunun yarısını yapalım da yarısını. Poşetleyelim. Eve götürüp evde yaparım. Yapacak bir şey yok.
Bu Türkan abla kızaracak değil mi biraz?
Evet, evet.
İyice.
İyice kavrulacak bu.
İyice kavrulacak.
Ekmeklerimiz iyice yağını içine alacak.
Evet.
Rengi biraz pembeleşince kıvamı gelmiş demek.
Evet.
Şimdi sürekli karıştıracağız. Yağını iyice içine alsın diye. Ama işte biraz <laughs> çok olduğu için kaşıkta gücü yetmiyor. Benim de gücüm yetmiyor.
<laughs> Ha, kepçe büyük değil mi?
Evet.
Bunu abla pişme yönü kızarması değil mi?
Evet, hafif pembeleşecek.
Renk değiştirecek. Evet.
Hafif pembeleşince kıvamı gelmiş demek. Siz çekimi kapat.
Evet, kahvaltı sofrası hazır. Kesin.
Sağ ol abi.
Sağ olun.
Katmerleri hazırlanıyor.
Evet.
Bugün mesai devam yine pazar.
Pazar mesaimiz devam. Katmer yemeye bekliyor herkesi.
Yozgat'ın doğal unuyla
Aynen öyle.
Sarı Bursa buğdasının.
Burasının unu.
Evet, içeride omaç yapıldı. Dışarıdan Yozgat'ımızın meşhur katmeri. Evet, sacdan gidiyor şimdi. Kahvaltıya hazır.
Evet.
Kolay gelsin abla.
Sağ ol. Size de afiyet olsun.